Tamirat var. Demin bulaşık makinesine dokunmamla çat diye elektrik aldım.
Elektrik kaldıysan git açıl bence.
La uşağım bir bakıver şuna, bence elektrik kaçağı.
Sen ara, nere kaçmış? Bulursan bana da haber et.
Sen niye geldin ki? Cumali Bey nerede?
Beni niye göndermedin?
Şşt! Sevgimden elektrik çarparsa seni çarpmasın diye. Kıyamam.
Ben sana bir çarpacağım ama.
Efendim?
Üç tür dükkanı temizletiyorsun. Sterilize oldu artık ya. Yüüü, apandisit falan mı alacaksın acaba burada?
Az daha konuşursan aklını alacağım hemşerim. İşine bak. Devam et. Öyle olmaz. Biz saat yönünde karıştıracağız.
Niye ki ne?
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin. Buyur. Cumali iki tane çay getir oğlum.
Sağ ol, oturmayacağım. Cumali Bey, bugün iaşe kideriyle alakalı onurlu tavrınız takdirimi kazandı. Tek bir duruşunuz var. Takdir ederim onu. Belirtmeden geçemedim.
Eyvallah. Otoriteye diklenmek benim karakterimdir.
Kısmet. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol yoldaş.
Şov yapıp kızın aklını çeliği ya. Anarşist seni ya.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.